Evet sevgili seyirciler, Çorum Futbol Kulübü'nün 1-0 galip geldiği Düzcespor maçından sonra galibiyetin ve bugünlere gelmemizin mimarlarından bir isim olan teknik direktörümüz Sayın Tahsin Tam'la birlikteyiz. Hocam öncelikle tebrik ederim.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Maçla ilgili olarak, öncelikle maçla ilgili olarak neler söylemek istersiniz?
Tabii ki bugünkü maçın biz seyircimizle beraber oynamak istiyorduk. Seyircisiz olması açıkçası bizi üzdü. Maçın zaten ilk 45 dakikasında da performansımızda da seyircimizin statta olmaması yansıdı açıkçası. Bunu kabul etmemiz gerekiyor ama son haftalar yaklaştıkça artık 4 tane final maçı kalmıştı bu maç öncesinde. 3 tane bundan sonrasında var. Tabii ki yoğun bir stres yaşanıyor. Allah'a şükürler olsun ki bu stresi iyi yönettik. O birlikteliğimizi hep bugünlere güçlendirerek getirdik. Burada başkanımızın emeklerine sağlık diyorum yani. Muhsin Dere Sayın Savunma Bakan Yardımcımız inanılmaz bir insan. Onunla devletim adına da gururlanıyorum. Öyle insanlara sahip olduğumuz için bu ülkemiz bizim bugünlerde ayakta kalıyor. Kendisine de teşekkürlerimi iletiyorum. Çorum'da onların değerini bilsin. Buradan ricam taraftarlarımız da. Onlar da zamanla beni bağırlarına bastılar. İlk geldiğimde bir söz vermiştim. Takımımızı buralara taşıyacağımızdan emindik biz. Kendimize de, takımımıza da, oyuncularımıza da, yönetimimize de inanıyorduk. Zamanla seyirci bizi bağrına bastı, çok desteklediler. Onlara da çok teşekkür ediyorum. 9 hafta oldu. Gol yemeden galip geliyoruz. İnanılmaz bir serüven, inanılmaz bir periyot, inanılmaz bir mücadele. Canları yandılar, üzüldüler, ailelerinden, çocuklarından ayrı kaldılar. O çocukların görünmeyen emekleri var bizim oyuncularımızın sahanın dışında. Emeklerine, yüreklerine sağlık hepsinin ama bitmedi. Matematiksel bitirene kadar biz taviz vermeyeceğiz disiplinden. Sevineceğiz, tadını çıkaracağız birkaç gün ama Salı günden itibaren tekrar hiçbir şey bitmemiş gibi çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Hocam 22. maça çıktınız sanırım Çorum Futbol Kulübü'nde. Sadece bir yenilgi, o da Düzce'den alınmıştı.
Evet, hesabımızı tamamladık bugün.
Evet.
Tamamladık yani.
Daha öncesinde kaybedilen maçlarla ilgili de evet, burada bizim kaybettiğimiz rakipler vardı.
Oradan
Deplasmanda kaybettiklerimiz vardı. Hepsinden rövanş alınmış oldu.
bana nasip oldu. O rövanşı da aldık. Seyircimize, taraftarımıza, Çorum halkına hediye ediyorum. İnşallah içerideki maçta, dışarıda zaten bizi bayram gününde Erzincan'da sağ olsunlar, eksik olmasınlar, yalnız bırakmamışlardı. Menemen'e de geleceklerini düşünüyorum yoğun sayıda. İçerideki maçta tabii ki tüm şehir kenetlenerek inşallah bu kupayı hep beraber kaldırmak nasip olur.
Hocam teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Selamlar.